Heyecanlıyoruz.
Biz yıllardan beri mücadele ederken hep şunu söyledik. Bu tür tehlikeli ve ağır iş kolları hep devletin tarafından işletilsin.
Evet.
Çünkü devlet tarafından işletildiği zaman gerekli önlemlerin yani yüzde doksan beşi alınıyor. Bizim en büyük avantajımız da devlet elinde işletmesi şu anda.
Evet.
Ama tabii özelleştirme süreci yaşıyoruz. Özel, özelleştirme sürecinde Yeniköy Kemerköy Santrali'nin ihalesi yapıldı. Bir firma aldı. Fiyatı da belli. Ama biz ihalesi yapıldı diye hiçbir zaman mücadelemizden vazgeçmedik. Çünkü bu iş cinayetlerinin artık bir, bir durdurulmasını istiyoruz. Yatağında soma ol-, olmasını istemiyoruz. Devlet elinde işletildiği için yeterli. Gereken önlemler her türlü alınıyor.
O zaman
Bizim mücadelemizin amacı buydu zaten. Biz işimizin derdinde değildik hiçbir zaman. Aş mezarı yok Türkiye'de. Her zaman iş bulabiliriz. Ama bu cinayetlere sebebiyetini bir kere durdurmamız lazım. İş bulabiliriz diye beş yüz tane madenci şehit vermek gibi bir lüksümüz yok. Bizim mücadelemizin asıl amaçlarından biri de buydu. Bizim işletmemiz biraz da açık ocak olduğu için oradaki koşulları tam anlamıyla bilmiyoruz.
evet. Evet.
Yani burada onunla ilgili bir yorum yapmamız doğru olmaz. Tabii o konuşulan çok şey var ama biz bir de sendikalı olduğumuz için bilmediğimiz konuda yorum yapmamız doğru olmaz.